Risale-i Nur Külliyatında musibet ve hastalıkların insanların üç cihette şekvaya hakları olmadığından çok veciz bir şekilde bahseder. Birincisi, Cenab-ı Hak insanı insana bir ne yapmış? Vücut libası elbisesi giydirmiş değil mi? Ve sanatına o elbiseyi mazhar ediyor. Yani insanı Cenab-ı Hak kendine bir model yapmış. O elbise vücut libasının üstünde insan ne yapar? Keser, biçer, tedbir eder, tağyir eder. Muhtelif esmasının cilvesini onun üzerinde gösterir. Şöyle bir temsil yapalım. Düşünün, bir terzi bir kişiyi kiralamış. Onun üzerinde bir elbiseyi düzeltiyor, kısaltıyor, oturtuyor, kalkıyor, kalk diyor. O kişinin terziye beni güzelleştiren şu elbiseyi çirkinleştirip bana zahmet veriyorsun demeye hakkı var mı? Çünkü o sadece orada bir model. Rabbimiz bize göz vermiş, kulak vermiş, azalar vermiş, vücut libası giydirmiş, elbisesi en mükemmel bir şekilde süslemiş. Rabbimiz orada esmasının tecellilerini görmek istiyor. Eğer o tecellileri görmediği zaman bir manası kalmaz. Çünkü şöyle düşünelim, Şafi ismi neyi iktiza ediyor? Hastalığı iktiza ediyor. Şafi isminin tecellisiyle hastalıklar iyi oluyor. Şafi isminin tecelli etmesi için insanoğlunun hastalanması lazım. Rezzak ismi neyi iktiza eder? Açlığı iktiza eder. Çünkü Rezzak isminin tezahürü insanın aç olmasına bağlıdır. Hakeza diğer Rabbimizin isimlerinin de insan üzerinde, insan üzerinde model olan insan üzerinde Rabbimiz ne yapar? O sanatlarına mazhar ediyor. Burada Rabbimize bizim hakkımız ve haddimiz yok ki benim lezzetimi, zevkimi, keyfimi kaçırıyorsun. İşte vücut libasımı değiştiriyorsun, bozuyorsun, şeklini bozuyorsun. Haşa deme hakkımız var mı? Rabbimiz o vücut libasının üzerinde esma ilahisinin tecellilerini göstererek ne yapıyor? Biz aslında orada bu durumda Rabbimizin bu vücut libasının üzerindeki tecellilerini ne yapmamız lazım? Güzel bir şekilde mütalaa edip görmemiz, anlamamız lazım. İkincisi, evet, İnsanoğlunun hayat musibetlerle, hastalıklarla saflaşır.
Kemal bulur. Yani yeknesak, kısıtlı, hiç hareket etmeyen bir suyu düşün, kokuşur. İnsanoğlunu Cenab-ı Hak yaratırken ona bir hayat vermiş ve bu hayatın, hayatın tasaffisi, saflaşması, kemalat bulmasını talimle terakkiye bağlamış. Yani bizler o hastalıklarla tasavvuf bulup saflaşırız. O hastalık, musibetler bize ne olur? Bizim kemalatımıza vesile olur. Biz onlarla kuvvet buluruz. O terakkiyet aslında o hareketle, o musibete sabırla, temek, göstermekle bugün bir sürü hastalık ve musibetlerin insanoğlu çarelerini buluyor. Talim ederek, çalışarak, gayret ederek onlara çözümler üretiyor. Dikkat edin, hayattaki hareket ve faaliyet insanların o hayatını daha çok terakki ettirip daha çok kemalat bulmasına bir vesile oluyor. Tekamül ediyor, kemalata eriyor, daha da derece atlıyor insan. Vazife hayatiye ne yapıyor? Bu şekilde tekamül ediyor, medeniyet oluşuyor. Eğer insanın hayatı yeknesak, istirahat içerisinde, tembellik döşeğinde geçse, o hayat ayrı maz olan vücuttan ziyade şehri maz olan ademe yakındır ve ona gider. Yani insanın hiçbir kemalatı olmaz, gelişmez. İnsan hiçbir insanın vasıfları, o insandaki kabiliyetler açığa çıkmaz. Rabbimiz bu musibetleri, hastalıkları, belaları bize o hayatımızın hayırmaz olan büyük hayırların neticesi ortaya çıksın diye vermiştir. Yokluk olmasın diye bakın, yokluğun olduğu yerde zulümat vardır, tembellik vardır, medeniyet olmaz. Bütün bunlarda hayat musibetlerle, hastalıklarla, belalarla tasavvuf bulup kemala ermesi, terakki etmesi ve tekamül etmesi bu musibetlerin başka bir neyidir? Sırrıdır. İnsan bu cihette de musibetlere, belalara karşı şikva, şikayet etmeye, şikayet etmeye, ahlanmaya, vahlanmaya hakkı yoktur. Üçüncüsü, şu dünya darı meydan ve imtihandır. Buraya insan keyif etmeye, lezzet ve ücret, mükafat yeri midir burası? Değil, olamaz. Çünkü burada arzularımızın, isteklerimizin, emellerimizin, ihtiyaçlarımızın, yani neyimiz varsa onların onda birini ancak karşılayabiliyoruz. Yani bütün bu arzularımız ve isteklerimiz bu darı imtihan ve meydanı imtihanda karşılayamıyoruz. O kapasite ve kabiliyette değil bedenimiz, vücudumuz ve hayat. Burası lezzet ve ücret ve mükafat yeri değil. Burası nedir? Darı hizmet ve ibadet mahallidir.